2006 yılından beri İzmir'de Ukrayna Fahri Konsolosu olarak görev yapmaktayım. Özellikle Türkiye'de ve İzmir'de, kendi bölgemizde yaşayan Ukrayna vatandaşlarının birinci derecede yardımcısıyız. Bu hangi konularda olabilir? Hukuksal konularda olabilir ve ticari konularda olabilir. Bu birinci adım. İkinci adımsa bölgemizde olan Türk vatandaşlarının, Türk tüccarının, Türk iş adamının, bu iş adamı deyip de kesin çizgi çizmeyelim, bir turist mantığında da olsa Türk vatandaşının temsil etmiş olduğumuz ülkenin herhangi bir bölgesine gittiği zaman da gitmeden önceki tüm ön bilgilendirmeleri paylaşabiliyoruz. Ne olabilir? İşte gidecek bir yere gitmeden önce bilerek, bilinçli bir şekilde gittiğiniz zaman bu seyahatiniz daha verimli olur diye düşünüyorum. Seyahatle ilgili bilgi almaya geldiğinde sizin de bahsettiğiniz gibi vizeler 1 Ağustos 2012'den itibaren kalkmış durumda. İki ülke arasında yapılan anlaşmalar neticesinde karşılıklı olarak vize uygulaması kalkmıştır. Bu şu demektir. Tabii ki ticari vize ya da çalışma vizesi ya da eğitim vizesi kalkmış anlamında değil. Kalkan vize sadece turist mantığında, turist olarak giden kişiler için geçerlidir. 30 günü geçmeyen tüm seyahatlerinizde vize almadan pasaportunuzla ve de otel rezervasyonunuzu gösteren belgenizle çok rahatlıkla gidip ülkenin herhangi bir bölgesinde 30 günü aşmamak şartıyla kalıp gelebilirsiniz. Şimdi biz belli periyotlarda talep üzerine yaklaşık bu 2006'dan bu zamana kadar her senede en az 3-4 toplu bir seyahat organize ediyoruz zaten. Bu ticari işbirliği, karşılıklı alışveriş olsun, karşılıklı ürünleri tanıtma anlamında olsun. Çünkü iki ülke arasında hiçbir rekabet ortamı yok. Onların istedikleri bizde, bizim istediklerimiz onlarda var. Konsolosluk olarak yılda ortalama 4 seyahat düzenlemeye çalışıyoruz. Tabii bu talepler yapılan seyahatlerde burada iş adamları, tabii bu organizasyonları karşılıklı ticaret odaları bünyesinde organize ediyoruz. Gerek Türkiye'den, gerekse Ukrayna'dan karşılıklı olarak gelecek olan kişileri buradaki muhataplarıyla karşılaştırma ile ilgili toplantılar organize ediyoruz. İş forumları organize ediyoruz. Efendim bu seyahatlerde eğer sektörel bazda gidiyorsak, örneğin bir tekstil grubuyla gidiyorsak, orada tekstille ilgili firmalarla, tekstille ilgili bütün meslek odalarıyla, komitelerle görüşmeler sağlıyoruz. Bu bakımdan da faydalı olduğumuzu düşünüyorum. Türk iş adamı Daha doğrusu %100 Türk sermayesiyle her Türk vatandaşı Ukrayna topraklarında iş yeri sahibi olabilir, işletme açabilir, ticaretini yapabilir. Tabii ki zorluklar yok mu? Mutlaka vardır. Burada bile İzmir'de bir semtten bir diğer semtte şirketinizi taşımanızda bile zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Diğer bir ülkede mantığını, anlayışını anlayana kadar mutlaka zorluklarla karşılaşmak mümkündür. Ama yabancı yatırımcıya bakış açısı açısından değerlendirecek olursak, dünyanın belki de en rahat bölgelerinden, çalışması en rahat, anlaşılabilirliği en rahat ülkelerinden birisidir diye düşünüyorum Ukrayna'yı. Ve bu bakımdan özellikle Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği çok yardımcı oluyor, burada kurulmuştur. Bizim İzmir merkezli Türkiye-Ukrayna Sosyal ve Ekonomik İş Adamları Derneğimiz var. Bu bakımdan çok faydalı çalışmalar yapıyor. Eğer siz gerçek anlamda bir yatırımcıysanız, gerçek anlamda ithalat, ihracat konusunda bir dış ülkede para kazanma amacıyla bir çalışma yapmak istiyorsanız, bence bir Türk vatandaşı olarak bize en yakın ülke Ukrayna'yı tavsiye edebilirim. Şimdi yatırım yapmak amacıyla bir Türk iş adamı neden Ukrayna'yı seçsin gibi bir soru sordunuz, doğru anladıysam. Şimdi bölgesel idare sistemiyle yönetilen bir ülke. Bir kere ben tabii bir Türk yatırımcısının her şeyden önce bir kere gidip o havayı koklaması, orayı iyice bir Ar-Ge çalışması, bir ön çalışma yapmasını tavsiye ederim. En azından kendi üreteceği, kendi satacağı, satışa sunacağı ürününün bu bölge için gerçekten bir ihtiyacı var mı yok mu araştırmasını yaparak gidilmesi doğru olandır. Aralıklarla geziler düzenliyoruz ama kişi eğer kendi başına da gidecek olacaksa en azından biraz diplomatik kanallardan gitmesini tavsiye ederiz. Örneğin bizlerden bilgi alabilir. Bu sektör orada olumlu olumsuz ne olur ne olmazı konuşabiliriz. Ticaret ateşeliklerimizden bilgi alabilir. Efendim ticaret odalarından bilgi alabilir. Şimdi çok doğru söylüyorsunuz. Yani kişi önce gideceği bölgeyi tespit etmesi lazım. Örneğin siz eğer turizmle ilgili bir çalışma yapıyorsanız, turizm hizmeti verecekseniz mutlaka sahildeki işte Odessa, Kırım ve yöreleri. Yok efendim ağır sanayi, metal o odaklı bir iş yapıyorsanız tabii ki ülkenin kuzeydoğusu yani Donetsk, Harkov'un aşağısı civarları, yani kömür madenlerinin olduğu, ağır sanayinin olduğu bir yer. Yok eğitimle ilgili bir iş yapacaksanız Harkov kenti. Efendim yok tekstille ilgili bir şey yapacaksanız zannediyorum tekstil bölgeye ayırmak mümkün değil. Genelinde var. Çünkü çok iyi giyinmeyi, modayı takip etmeyi seven bir kitleyle karşılaşacaklardır. Dolayısıyla orada zorluk çekmeyeceklerdir. Tarımla ilgili eğer Tabii tarımı da ayıklamak lazım. Örneğin ülkenin %70'i çok ekilip biçilmeye uygun verimli topraklara sahip. Tarımda da zorluk çekmeyecekler. Bir bölgesel çalışma yapmasına gerek yok. Her türlü orman ürünlerini ya da toprak altı, toprak üstü ürünleri ülkenin her yerinde bulmaları mümkündür. Yatırımcısı yeter ki kararını versin. Oradaki yabancı yatırımcıya bakış açısı çok olumlu. Gerek belediyeler, gerek ticaret odaları, gerek valilik bünyesinde kurulmuş yabancı yatırımcıya destek büroları, ofisleri, departmanları var. Bir yabancı yatırımcı, daha doğrusu Türk yatırımcı, Ukrayna'da bir bölgeye tercih edip gittiği zaman bizim bir tavsiyemiz olabilir. Örneğin belediye ile, valilikle, ticaret odalarıyla, sanayi odalarıyla ilgili gidip birebir kontak kurup görüşebilir. Kendi ürünüyle ilgili hakikaten orada bir ihtiyaç olup olmadığını test edebilir. Eğer oradan olumlu bir cevap varsa o yatırıma girmesini tavsiye ederiz. Ama genelde baktığımızda Ukrayna ile Türkiye arasında hiçbir rekabet ortamı yok. Ukrayna'nın istedikleri Türkiye'de, Türkiye'nin istedikleri ise Ukrayna'da mevcut olduğu için oradaki resmi ağızlı kişi, evet sizin ürününüz bu bölgede yatırım yapmaya değer dedikten sonra bu çalışmayı yaparsınız ve her türlü desteği orada görebilirsiniz. Örneğin sizin burada, örnek verelim, burada bir tekstil işiniz var ve siz orada da gidip bu tekstil işinin bir yurt dışında şubesini açıp yatırımını yapmak istiyorsunuz. Türk tarafından değerlendirdiğimizde buna ister KOSGEB kredisi deyin ya da ismini ne derseniz deyin, bir sürü destekler de alma şansınız var. Ama diğer taraftan Ukrayna'da da bazı kolaylıklarla yatırımcıya bakış açısı çok uygun, bazı kolaylıklarla karşılaşmak da mümkündür. %100 Türk sermayesiyle iş yeri açabileceğinizi söylemiştim. Ama tabii ki bir yabancı ülkede eğer bir yatırımı göze alıyorsanız bir küçük tavsiyede bulunabilirim. O ülkenin vatandaşından küçük hisseli bir ortağınızın yanınızda olması size bazı kolaylıklar da sağlayabilir. Resmi makamlarla olan diyaloglarınızı daha kolaylaştırır. Zaten statü gereği siz burada iş yeri kurmanız için müracaat ettiğinizde, yani vergi numarası almanız durumuyla şirketinizi kurmanız anına kadar mutlaka şirketinizi yönetecek bir müdürün, Ukraynalı bir müdürün atanması gerekiyor. Dolayısıyla bu müdürü daha önce seçtiyseniz onu ortak statüsünde müdür ve ortak olarak alırsınız ve o işlemleriniz öyle gider. Bu bir kolaylık sağlayabilir. Son dönemlerde Ve Ukrayna hükümeti arasında çok olumlu diyaloglar söz konusudur. Sayın Başbakan'ın son iki kez yapmış olduğu resmi ziyaret, Ukrayna Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in, Sayın Yanukoviç'in Türkiye'ye gelmesi, Dışişleri Bakanlarının karşılıklı gidip gelmeleri, genelde baktığınızda diplomatik ortamın çok olumlu olması, vizelerin kalkmış olması ve olması gereken ticari hacmin çok az, kısa sürede 10-15 milyar dolarlara çıkabilmeyi hedeflemiş olmaları, iki ülke arasında komşuluktan öte ticarette olsun çok büyük gelişmelere gebe. 1400'lü yıllardan beri gelen geçmişe dayalı bir dostluk söz konusu. Umut ediyorum ki çağımızda da bu daha büyük bir ivmeyle olumlu hale gelecektir.